Da arkadaşlarımızla da rahatlıkla dışarı çıkabileceğiz, tamam mı? Bitu. Şey diyeceğim. Onların işi çıkmış, gelemiyorlarmış. Arkey, hadi kalk. Sete gitmen gerek. Bitti çoktan varmış bile. Seni bekliyor. Kahvaltın hazır. Hızlıca kahvaltını yap ve çık lütfen, tamam mı? Tamam karıcığım. Sakin ol lütfen. Hızlıca kahvaltımı yapacağım ve çıkacağım. Aynı söylediğin gibi, tamam mı? Bu harika. Lütfen şimdi hemen hızlıca çık. İşlerini bitir ki akşam düğüne gideceğiz, unutma. Daha doğrusu düğün değil, arkadaşlarımıza dışarı çıkacağımıza söz vermiştik. Hatırlıyorsun değil mi? Evet karıcığım, hatırlıyorum. Ve merak etme, işlerimi hızlıca bitireceğim. Tüm çekimleri hızlıca yapacağım ve geleceğim. Arkadaşlarımızla da rahatlıkla dışarı çıkabileceğiz, tamam mı? Tamam kocacığım, güle güle. Bir şans lütfen karıcığım. Tabii kocacığım. Bitu, yengen beni sete çağırdığını söyledi ama burada neden kimse yok? Siz gelmeyince patron, ben de tüm ekibe toparlanın emrini verdim ve herkes şu anda tatil yapıyor. Sizin gelmeyeceğinizi düşündüm. Bana yarın büyük ihtimal gelmem, bir sonraki güne erteleyin demiştiniz ya. Sonradan o aklıma geldi. Ben de bütün ekibe toplanın emrini verdim. Bitu! Ah! Tamam patron, kızmayın. Ben size ulaşmaya çalıştım. En sonunda yengeye ulaştım. Arki'yi ikna edip getireceğim dedi ama siz gelinceye kadar çok geç kaldınız patron. Daha erken gelseydiniz belki de bütün bunlar olmazdı. Yani suç bende değil, affedersiniz ama sizde. Tamam tamam, neyse, olan oldu artık. Çekimi yarına erteledin değil mi? Hı? Evet patron. Hadi şimdi git. Tamam patron. Güzel, şimdi git. Ve sen de dinlen, tamam mı?
Erkek, sen çekimde değil miydin? Çekimin bitti mi? Evet, bitti. Ben de eve geliyordum. Arkadaşlarımızla buluşacağımız için erken çıkmaya çalıştım. Birkaç çekim daha vardı ama onları erteledik. Daha doğrusu ben geç kaldığım için çekimi yarına ertelemişler. Olur, tamam. Hadi o zaman eve gidelim. Hadi gidelim. Sana o yüzden dedim ki kalk hadi git de geç kalma diye, değil mi? Neyse, önemli değil. Sana şey diyeceğim. Onların işi çıkmış, gelemiyorlarmış. Yani bilmem. Rezervasyonu iptal mi etsek, ne yapsak? Biz mi gideceğiz yoksa? Hı? O mekanın kalabalıkla eğlencesi çıkar. İki kişiyken eğlenemeyiz. En iyisi biz de evde oturalım bari. Hı? Hı? Anlaştık mı? Öf. İyi, tamam erkek, tamam. Anlaşıldı. Seninle inatlaşılmaz. Korucuğum, yüzünden düşen bin parça. Hayırdır inşallah. Ne oldu? Ne oldu? Hı? Anlatmak ister misin? Yo, gayet iyiyim. Sana öyle gelmiş olmalı erkek. Anlıyorum. Bir dakika bekle. Geliyorum. Hı? Ama erkek, nereye gidiyorsun? Niye? Bekliyorum, anlamadım. Sana sürprizim var karıcığım, o yüzden. Tamam mı? Ama erkek. Ama falan yok. Otur bekle, geliyor. Çağırınca geleceksin, tamam mı? Karıcığım, sana buraya çağırmadan gelmemen gerektiğini söylememiş miydim? Neden geldin? Tüm sürprizi bozdun. Ama sonuç olarak sürpriz oldu, öyle değil mi? Hı? Sadece 5 dakika erken geldim. Üstelik sana gelip gelemeyeceğimi sordum, seslendim. Ama sen duymadın ki. Tamam tamam, neyse, boş ver. Pekala. Gel bak. Vay canına erkek. Tüm bunlar çok güzel. Abone olmayı unutmayın.